E işte nasıl ben buradayım, işte babanız da burada. Dördümüz ne güzel oturuyoruz yani. Evli değiliz mesela şu anda ama... Yani evli olduğumuzdan daha güzel olacak her şey. Değil mi? Selim. Konuştuk zaten bunları daha önce. İşte siz de biraz çaba göstereceksiniz. Biz zaten çabamızı göstereceğiz. Hep beraber çok daha iyi olacak her şey.
O zaman artık evimize dönebilir miyiz?
Yok. Teyzenlerde kalacağız bir süre daha.
Babam gidene kadar yani.
Bu şimdi Altay yani gitme kalma meselesi mi? Ben ne anlatıyorum burada deminden beri? Yani baban da ben de bu şekilde daha iyi olacağını düşündük. Değil mi? Bir şey söylesene ya.
Şimdi annenizin de dediği gibi ben zaten daha fazla kalmayacağım burada.
Gidiyorsun yani.
İznim bitiyor zaten. Yani eninde sonunda zaten böyle olacaktı. Konuşmuştuk bunu da biliyorsun.
Ee, bir daha seni ne zaman göreceğiz baba? Seneye mi?
Seneye ne? Seneye altı ay. Öyle bir şey yok yani. Şimdi babanın dediklerinden de öyle bir şey çıkarma yani. Sık sık geleceksin sonuçta, değil mi?
Anneniz ne diyorsa o.
Ama ben demiyorum sadece. Benim tek başıma söylediğim bir şey değil. Biz beraber böyle bir karar aldık. Ve e, söz veriyoruz size de.
Söz vermeyin.
Yağmur,
Yo, ben, ben bunu tepki göstermek ya da sizi suçlamak için söylemiyorum. Sadece rica ediyorum. Söz vermeyin. Çünkü böylesi hepimiz için çok daha az üzücü olacak.
sen gelsene ben.
Ne yapacağız ya?
Gel. Bir şey verecektim. Gel ya. Siz bekleyin iki dakika. Ne yapıyorsun sen?
Neyi ne yapıyorum ya? Gel dedin geldim işte buradayım. Ne?
Ha, çok belli olmuyor da. Yarım saattir debeleniyorum çocuklara laf anlatacağım diye. Ağzını açıp tek laf etmiyorsun, etmiyorsun, etmiyorsun. Sonra bir açıyorsun ağzını gideceğim diyorsun.
Belki de sana destek olacak bir halde değilim Canan. Belki de çok kötü olduğum için her şey çok güzel olacak konuşması yapamıyorum.
Yok, yapacaksın. Yapacaksın, mecbursun.
Öyle mi?
Çocukların için mecbursun, evet. Şu an kendi üzüntünü bir kenara koyup çocukları düşünmek zorundasın çünkü.
Tabii ne kadar kolay değil mi bunu söylemek senin için? İnsan o kadar üzülmeyince tabii böyle şeyleri pat pat söyleyebiliyor.
Ne diyorsun sen ya?
Ne? Duydun işte ne diyorsam o.
Sen ne, neyle yarıştırıyorsun şimdi?
Ben ne hissediyorsam onu söylüyorum. Açık ve net.
Yok söylemiyorsun. Söylemiyorsun, sen mesaj atıyorsun. Mesaj atıyorsun, sonra o attığın mesajın tam tersini yapıyorsun. Neydi o mesaj? Neydi? Ne, ne tarihe not mu düştün? Ne yaptın? Ben boşanmazdım ama sen istedin filan ne yani? Suçlu mu hissetmem gerekiyor kendimi?
Tamam ya, neyse ne. Bir önemi kalmadı artık o mesajın. İstiyorsan silebilirsin.
Sen ben değil çocuklar var artık Selim. Bir şeylerin acısını çıkarmak istiyorsan da gel benden çıkar, çocukların yanında yapma. Bizim yüzümüzden acı çekmesinler artık. Tek istediğim bu.
Annesi babası boşanan tek çocuklar biz değiliz.
Benim ilk defa başıma geliyor.
Olsun. Biz ne olursa olsun annemin yanında olalım, tamam mı?
Evet, varsa birkaç parça eşyanız onları bir toparlayın.
Tamam hadi Altay.
Ben bir çiçekleri sulayacağım, tamam mı?
Hadi bakalım annemi dinleyelim.